Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Ben sünnet olduğumda bana hediyeler aldılar. Bakın.
Bakın Kıvanç kardeşiniz.
Ben hediyem, bu hediyem, bu hediyem, bu hediyem ve bu hediyem.
Kıvanç arkadaşınız. Evet. Göstereceğim. Daha göstermedim arkadaşlarına. Önce seni gösteriyorum. Bak bana. Merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
Sünnet mi oldun?
Evet.
Aferin oğluma ya.
Benim de kınam da var. Bakın.
Göster bakalım kınanı. Evet.
Evet. Ama turuncuya benziyor.
Kıvanç sünnet oldu arkadaşları.
Ama turuncuya benziyor.
Biraz turuncu gibi olmuş.
Evet.
Evet bakın. Ben de elime kına yaktım. Kıvanç'ın K'si.
Evet.
Kıvanç sünnet olduğu için Kıvanç'a sünnet hediyeleri geldi, oyuncakları.
Evet.
Bakın. Kırmızı balık.
Ben bunu istiyordum işte. Almışlar.
Evet, balık oyunu var. Benten saati var. Bakın burada iki tane de karakteri var. Şimdi hepsini açıp deneyeceğiz.
Evet. Üstüne takıyoruz. Işığı yanıyor bu. Bunlar gözüküyor.
Evet. Başka ne var anneciğim, göstersen.
Bir tane de örümcek adamımız var.
Evet.
Bu da bir hediye.
İstersen ilk önce örümcek adamı gösterelim.
Tamam.
Açabilir misin?
Evet, açabilirim.
Tamam, dikkat et.
Buradan, buradan bir çıkaralım.
Evet. Aç bakalım örümcek adamımız nasılmış.
İşte. Bak bundan da çıkaralım.
Evet. Acele etme, yavaş yavaş.
Bakın.
Göster bakalım arkadaşların örümcek adamı. Aa, Kıvanç çok güzelmiş anneciğim. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi?
Evet.
İyi günlerde oyna o zaman.
Tamam.
Çok güzelmiş. Bir daha bassana ya.
Evet.
Bir daha görelim. Bana doğru çevir bir de. Bakın kolunda ışık yanıyor. Suratında da ışıklar yanıyor, gözlerinde.
Görüyor. O gerçekten yanıyor.
<laughs> Çok güzelmiş ya. Şimdi Benten'i gösterelim.
Evet.
En son balıkları gösterelim. Balıklarla oynarız biraz.
Evet.
Benten'i çıkar bakalım.
Bakın. Çıkarıyorum.
Kahramanlarını çıkar önce.
Buraya koyayım.
Tamam, saatini de çıkar aşkım.
Direkt elini çıkartayım mı?
Tamam, ben şimdi onu koluna takayım. Sonra sen göster nasıl çalıştığını, olur mu? Ne onun adı anneciğim?
Ben de.
Evet.
Ben şimdi böyle.
Göster bakalım nasıl çalışıyor. Ya ben buna da bayıldım Kıvanç. <laughs> Bu da çok güzelmiş.
Şimdi bunu çıkaralım.
Tamam, öbürünü de tak bakalım. O nasıl çalışacak bakalım. Bir de elini düz tutsan anneciğim, gözüksün.
Heh, öyle tutabilirsin. Bas bakalım. Oo, bu da çok güzelmiş ya. Yeşil adam. Biz bunların daha ismini bilmiyoruz arkadaşlar. İzleyip öğreneceğiz.
Ben bunu biliyorum. Bak bu mavi.
Ne onun adı? Hı, oradakiyle aynı mı?
Evet.
Tamam anneciğim. Beğendin mi?
Evet.
Çok güzelmiş ya.
Şimdi bunu kolumdan çıkaralım.
Çıkar aşkım. Sen yapabiliyorsun onu.
Bunu bir bırakayım.
Evet. Tek elinle yapma. Aynen. İki elinle yap.
Heh, çıkardım.
Tamam, koy onu da yanına. İstersen onların hepsini örümcek adamın yanına koyabilirsin.
Tamam.
Yavaş. Çok da yormadan kendini. Bakın arkadaşlar, böyle evi de süsledik biraz.
Nasılmış bir bakalım mı?
Kıvanç'ın K'si, kelebeklerimiz.
Bakalım bir arkasına.
Bu da kına tepsimiz.
Nasılmış bakalım bir arkasına.
Bak anneciğim. Gösterebilirsin bana da.
Bak.
Evet, orada anlatıyor anneciğim nasıl çalıştığını.
Tamam hadi.
Evet, işte üstüne koyduk ya, bastık yanlardan. Onu orada anlatıyor nasıl çalıştığını. Hadi balık oyununa geçelim. Ay, çalıştı mı yine? Yine mi çalıştırdın ya? Hadi balık oyununu beraber oynayalım şimdi, olur mu?
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Ay. Mama.
Anneciğim çalıştır bakalım balık oyununda.
Elimle çalışıyorum.
Evet. Ben de şimdi geliyorum yanına.
Ay burada oynuyor.
Beraber oynayalım, evet. Ben şu şeyi değiştireyim.
Ama gerçekten kırıkmış anne.
Aa, şurada başka.
Evet. Seninki. Hayır seninki kırıkmış.
Benimki kırıkmış anneciğim. Diğerleri neredeydi? Ha, burada.
Diğerlerini kaçırdın.
Hadi bakalım.
Nasıl?
Bak böyle. Ağzı açık olanı tutacaksın. Ben bir tane yakaladım. Tık tık buraya koyacağım.
Ama ben neden yakalayamıyorum?
Sen de yakala. Bak açık olanı böyle hemen geçireceksin. Hadi yap hemen. Sen şey istediğin gibi yapabilirsin.
Ben pes ettim.
Yok yok, pes etmek yok. Bak böyle. Böyle yapabilirsin sen, bak hop. Öyle daha kolay senin için.
Hı.
Ama sen demin daha güzel oynuyordun.
Hı.
Bak.
Bir tane adam, bir tane adam, bir tane adam. Anam, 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 anam.
<laughs> Bir tane aldın. Biraz hileyle oldu ama olsun.
Anam, anam. Anam, anam, anam.
Hadi benim gibi yap bakalım sen de.
Ha, yesin köpeğini.
Ay bak ben de yakalayamıyorum ki, çok zor oluyor. Bak.
Aa, gözünü yedi.
Ay o da düştü.
Gözünü yedi.
Aa.
Miyav, miyav, miyav.
Aa, yakalayamadım tekrar.
Gözü arasında kalsın.
<laughs>
Yiyor gözünü. Yesin ya.
Yesin ya. Hadi yakalayalım bakalım başka.
Aa, çıkmış.
Ben şunu yakalayacağım illa. Ay bak. Çok zor ya Kıvanç. Kaç kaç kırmızı balık. Kaç kaç kaç. Yaşasın, bir turuncu balık daha yakaladım. Hadi Kıvanç.
Hı.
Ben oynuyorum, sen oynamıyorsun.
Tut tut tut.
Allah.
Kıvanç beğendin mi oyuncağını anneciğim?
Evet, bunu kazanmıştım.
Evet. Oyuncağını beğendin mi?
Çocuk oyuncağı. Çocuk oyuncağı.
Ama yapamıyoruz. Çok zorlanıyoruz ya biz. Çok zor yakalanıyorlar.
Evet.
Allah baksana bak. Gördün mü ağzını nasıl açıyor Kıvanç?
Çok küçük kaçıyor bunlar.
Ha? Yok yok, bayağı büyük açıyor anneciğim. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Baksana bak bak, çok zor oluyor ya. Nasıl açıyorlar ağzını bak. Hani neredesiniz? Bak bak bak, bu açtı ağzını. Alamıyorum ya. Çok zormuş bu Kıvanç bak.
Ne? Anne.
Aa, kırmızı balığı alıyordum tam.
Anne.
Efendim. Aldın mı sen?
Anne. Sanki ağzını kendi hareket ettirmiş gibiydi.
Evet. Bak bak bak. Ay alamadım Kıvanç ya. Çok zor oldu. Bak. Olta çok oynuyor. Heh. Biraz zor oldu ama. Ağzını açmadan aldım bak.
Oh.
Ay. Oh, çok şükür dedim ama olmadı yine.
O ben. Oh, benim bir tane daha balığım var sanki.
Ay. Bak orada. Altında. Elini sok oraya. Bacağının arasına girmiş. Evet, çıktı şimdi. Sen nasıl açıyorlar ağzını Kıvanç? Bak. <laughs> Çok tatlı ya.
Ben aldım.
Hadi almaya çalış bakayım. Çok zor ama değil mi Kıvanç? Ben yapamadım.
Hayır. Hayır.
Ah, kırmızıyı aldım bakın. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Ben de kırmızı aldım. Ben de kırmızı aldım.
<laughs> Aferin sana ya.
Ben de kırmızı aldım.
Kırmızı balığı yakaladık sonunda arkadaşlar.
Evet.
Kırmızı balık.
Yok bir ikimiz yakaladık.
Kırmızı balık kaç kaç kaç. Ay.
Ben mavi balık yakaladım.
Baksana çok zor açıyorlar Kıvanç.
Evet.
Bir de bazen olta da açılmıyor. Bak, aa, yakalayamadım. Allah. Yakalayacağım seni. Yakaladım. Sarıyı da yakaladım.
Atladı.
Kırmızı balık dinle. Sakın yemi yeme.
Bu bozuk. Aynen. Aa, gözü bu.
Hangisi bozuk?
Bu ağzını açıyor.
Çok az açılıyor değil mi onun altı?
Evet.
Ama olsun, onu direkt koy kenara istiyorsan.
Hayır. Gözünü yesin ya.
Tamam.
Bunu geri koyayım.
Gözünü yiyor. Gözleri yapışkan arkadaşlar.
Ne bunu?
Çıkıyor gözleri. Hep yapışmış her yerine balıkların. Değil mi anneciğim? Kıvanç ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim. Boyama yapıyorum.
Bu boyama kitabını sana kim aldı ya? Çok güzelmiş.
Ezgi. Ezgi.
Kim aldı?
Ezgi.
Ezgi abla mı aldı?
Evet.
Çok beğendin değil mi anneciğim?
Evet.
Sen boyama yapmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Evet, boyama kitabımız da çok güzel. Baksanıza arkadaşlar. Bak şöyle bir gösterebilir miyim Kıvanç?
Horoz boyuyorum.
Bakın. Her şekli hareketli gözler diyor kitabımız. Bakın her hayvana geldiğimizde gözleri bak. Bu ne, eşek mi Kıvanç?
Hayır dur. Evet.
Evet. Hadi koy bunu da. Hadi boyamanı bitir o zaman sen. Anneciğim bana şimdi bay bay yapar mısın arkadaşlarına?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ben oltacı balığım.
Oltacı balık. <laughs>